Değerli basın emekçisi arkadaşlarım, değerli eğitim sen üyesi yoldaşlarım, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir müfredat değişikliği ile ilgili karşı karşıyayız ve bu müfredat değişikliğine ilişkin olarak bir süreci de işletmemiz gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı daha önce 2006 ve 2017 yılları arasında ilk kez değiştirilen eğitim müfredatına ilişkin yeni bir değişikliği taslak halinde geçtiğimiz Cuma günü yayınlamıştır. Kamuoyunda bir haftadır müfredat değişiklikleri ders kitaplarındaki tekil örnekler tartışılırken müfredat değişikliklerinin siyasal ve ideolojik yönünün geri planda kalması önemli bir eksikliktir. Müfredat değişiklikleri okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lisede işlenecek derslerin içeriği ve bunlarla ilgili önemli bir tüm toplumu ilgilendiren düzenlemelerdir. Normalde müfredat değişikliklerinin içeriğinin ne olacağı, nasıl bir değişiklik önerileceğinin bütün yönleriyle bilim insanları, eğitim bilimciler ve eğitim sendikalarının görüşleri alınarak çeşitli yönleriyle tartışılarak belirlenmesi gerekmektedir. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın süreci başından sonuna kadar yapmaya çalıştığı şey, ülkenin bugünü ve geleceğini yakından ilgilendiren böylesi önemli bir konuda yangından mal kaçırır gibi hareket etmesi olmuştur. Eğitim sistemi açısından öğrencilere verilecek bilgiyi belirlemek ve seçmek, müfredat ve ders kitapları üzerinden öğrencilere aktarılması süreci başından sonuna siyasal bir nitelik taşımaktadır. Dolayısıyla bugün eğitim müfredatında yapılmak istenen değişiklikleri ve içeriği tartışılan ders kitaplarındaki iktidarın eğitimdeki siyasal ideolojik hedeflerinden ayrı ya da bağımsız değerlendirmemiz mümkün değildir. Eğitim müfredatının çocukların, gençlerin, toplumun ve ülkenin gerçek ihtiyaçlarından çok iktidarın siyasal ideolojik çizgisine uygun hale getirilmesinin en somut yönü okullarda hangi bilgilerin nasıl, hangi araçlar ve örnekler üzerinden verileceğidir. Mevcut iktidar çocuğa ya da bireye nasıl yaklaşıyor, nasıl bir insan modeli yetiştirmek istiyor, yetiştirdiği bireylerde hangi özellikler olmasını istiyorsa eğitim müfredatını da ona uygun şekilde hazırlamıştır. Müfredat değişikliklerinde laik ve bilimsel eğitim geri plana itilirken bütün ders kitaplarında milli ve manevi değerlerin merkeze alındığı görülmektedir. Milli ve manevi değerler vurgusu yaratılan tüm eşitsizliklerin üzerine örtmek için kullanılmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öncelikli hedefi eğitim müfredatı ve ders kitapları üzerinden iktidarın siyasal ideolojisinin açık ve örtük olarak öğrencilere aktarılmasıdır. Müfredat taslağının başlığının Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli olarak belirlenmiş olması bu tespitimizi doğrulamaktadır. Ülkeyi ve gelecek nesilleri yakından ilgilendiren eğitim müfredatı gibi konuda eğitim müfredatının siyasal ve ideolojik olarak iktidara yakın çevrelerin müdahalesiyle içerik olarak daha da geriye götürülmesi, bilime, laikliğe ve aydınlanma düşüncesine karşı adeta bayrak açılması söz konusudur. Ders kitaplarının %35 oranında sadeleştirme yapıldığı iddiasıyla doğrudan bilim, tarih, felsefe ve sanat derslerinin hedef alındığı görülmektedir.
Bazı derslerde ünite ve kazanım sayılarının azaltılarak tek din, tek mezhep ve tek kimlik üzerinden ağırlıklı olarak hem dini hem de milli ve manevi öğeleri ve referanslarla donatılmış bir müfredat taslağı hazırlanmıştır. Müfredat taslağında Türkiye'de yaşayan farklı kimlikler, inançlar, kültürler genellikle ya da hiç görünmez kılınmış ya da karşı tarafta gösterilmiştir. Eğitim müfredatında 12 Eylül darbecilerinin izinden gidilerek Türk-İslam sentezinin benimsenmiş olması ve tek din, tek mezhep yaklaşımının daha belirgin hale getirilmiş olması dikkat çekicidir. AKP iktidarında eğitimi hem içerik hem de biçimsel olarak dini kural ve referanslara göre biçimlendirme uygulamalarının nasıl hayata geçirildiği bilinmektedir. Geçtiğimiz yıllar içinde eğitim müfredatına yönelik bilim dışı müdahalelerin artmış, felsefe ve bilim derslerinin saatlerinin azaltılmış, beden eğitimi, resim, müzik gibi derslerin ders saatlerinin azaltılarak yerine din derslerine getirilmiştir. Otizmli ve zihinsel engelli çocuklara yönelik zorunlu din dersi getirilmesi, okul öncesinde manevi değerler seminerleri verilmesi, yine okul öncesi ilkokul, ortaokul öğrencilerinin camilere götürülmesi, din eğitiminin fiilen okul öncesine ve kreşlere kadar indirilmesi gibi uygulamalar ilk akla gelen düzenlemelerdir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ÇEDES ve benzeri projeler ve protokoller üzerinden eğitim sistemi içinde faaliyet alanı açtığı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yanı sıra iktidarla ekonomik ve siyasal bağları olan dini vakıf ve cemaatler tarafından okullar, yurtlar, kurslar ve benzeri üzerinde doğrudan iktidar desteği ile tıpkı bir örümcek ağı gibi bir bütün eğitim sistemi kuşatılmış durumdadır. Yeni müfredat değişiklikleri okullar başta olmak üzere eğitim sisteminde yaşanan dinselleşme kuşatmasının en son ve en tehlikeli aşamasını oluşturmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni müfredatı düşünmeyen, sorgulamayan, eleştirmeyen, itiraz etmeyen nesiller yetiştirmek amacıyla hazırlamıştır. Öğretim programlarında bilimsel eğitim ile ilgili pek çok nokta özenle sadeleştirme ya da ayıklamaya tabi tutulurken, tek adam rejiminin bütün hedeflerini açık ve örtük amaç ve değerler üzerinden ders kitaplarına yerleştirerek kendilerince dini ve milli bir müfredat oluşturmak istediği anlaşılmaktadır. Müfredat değişikliklerini sadece pedagojik açıdan eleştirerek ders kitaplarında yapılan değişiklikleri eğitim biliminin temel ilkeleri üzerinden ele alarak değerlendirme yapmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Bugün karşımızda eğitim programlarında yapılan teknik değişikliklerden çok iktidarın siyasal programına paralel olarak hazırlanmış bir eğitim müfredatı bulunmaktadır. Dolayısıyla yeni müfredata yönelik eleştiriler sadece pedagojik değil, aynı zamanda siyasal bir nitelik taşımak zorundadır. AKP'nin toplum tahayyülünde istediği insan modeli nedenle çağın gerisinde ve bilimsel gerçeklerle örtüşmediğini, eğitim alanında sicilinin nedenli bozuk olduğunu 4+4+4 sürecinden biliyoruz. Dolayısıyla çocuklarımızın eğitimde telafisi güç olumsuzluklar yaratacak bu müfredat değişikliğini kabul edilemez olarak görmekteyiz. Eğitim Sen olarak eğitim müfredatı olmaktan çok siyasal iktidarın siyasal ideolojik hedeflerini gözeten tek adam rejiminin yaratmaya çalıştığı toplum modelini temel alan laiklik ve bilim karşıtı yeni müfredatı reddediyoruz.
Bireycilikle, milliyetçilikle, dini ve milli değerler ve rekabet ile yoğrulmuş, bilimsel, sanatsal, estetik açıdan sığ, büyük ölçüde dini kurallar ve referanslara dayanan bir dilin kullanıldığı yeni eğitim müfredatının çocuklarımıza, öğrencilerimize verebileceği hiçbir şey yoktur. Eğitim müfredatı öğrencileri yaşamın bir bütün olarak kavramayı hedefleyen, çocuk ve gençlerin çok yönlü gelişimlerine hizmet edecek öğrenme yaşantılarını içeren laik, bilimsel bir içerikte olmak zorundadır. Milli Eğitim Bakanlığı kendi yöntemleriyle direkt olarak kendi siyasal ideolojisini buraya yansıtmaya çalışmaktadır. Bir haftalık bir süreç içerisinde Milli Eğitim programlarının, öğretim programlarının değerlendirilmesi istenmiştir. Ancak bizler biliyoruz ki alan uzmanları olarak Milli Eğitim'in öğretim programları bir hafta içerisinde değerlendirilerek bir dönüt alması imkansızdır. Bu nedenle bu göstermelik oyuna Eğitim Sen olarak dur diyoruz. Teşekkür ediyorum katılımınız için.